Şimdi pozitif yüklü bir cisim düzgün elektrik alanı içinde K'dan L'ye, L'den M'ye taşınıyor. Bunlar sırasında elektrik potansiyel enerjisindeki değişim artar mı, azalır mı, değişmez mi diye soruyor. Şimdi şöyle bir bilgiyi tekrar hatırlatarak başlayabiliriz. Yapılan işin pozitif çıkması durumunda dış kuvvet iş yapıyordu ve bizim elektrik potansiyel enerjimizde bir artma meydana geliyordu. Yani dışarıdan bir yardım geldiğini düşünüyorduk. Dışarıdan gelen yardım eli potansiyel enerjinin de artmasını sağlıyordu. E, tam tersine yapılan iş negatif ise e, bu sefer ne oluyordu? Elektrik potansiyel enerjisi azalma gösteriyordu. Yani kendi işini kendi yaptığı, yaptığı için para harcamak gibi oluyor. Yani enerjisinden harcıyor ve potansiyel enerjisi azalıyordu. Bu pozitif çıkması demek yapılan işin dış kuvvetin iş yapması demektir arkadaşlar. Yani böyle alıp zorla bir yerden başka bir yere taşımanız anlamına gelir. Negatif çıkması ise direkt elektriksel kuvvetin kendisinin iş yapması demektir. Kendi işini kendisi yapacağı için de potansiyel enerji azalacaktır. Şimdi burada düşünürsek pozitif yüklüymüş arkadaşımız. E, pozitif yüklü bir arkadaşı şimdi taşımalar sırasında bakarsak ne tarafa doğru kuvvet maruz kalacak? Elektrik alan sağ tarafa doğru pozitif olduğu için buna da etki edecek kuvvet sürekli sağ tarafa doğru olacaktır. Q çarpı E ile bulunur. Sağa doğru kuvvet varken siz bunu K'dan L'ye getirmekle elektriksel kuvvet yönünde değil onun tersine doğru taşıdığınızdan dolayı dış kuvvet iş yapar. Dış kuvvet iş yapar. Dış kuvvetler iş yaparsa görüldüğü üzere elektrik potansiyel enerjisi artar. Yani K'dan L'ye taşımakla potansiyel enerjiyi arttırırsınız. Ama L'den M'ye taşırsanız bizim bu elektriksel kuvvetin olduğu tarafa doğru taşırsınız. Bu sefer de elektriksel kuvvet iş yapar. Kendi işini kendi yaptığı için harcar. Yani potansiyel enerjisinde bir azalma meydana gelecektir diye rahatlıkla söyleyebiliriz. İyi günler dilerim.